Al işte, benim park edeceğim yerde duruyor.
Ya tamam canım, sen şöyle biraz kenara çekil, geçsin orada.
Allah Allah. Hanımefendi, oradan bir çıkar mısınız? Ben oraya park edeceğim.
Ya tamam işte ben çıkayım, siz park edersiniz. Geçeyim şuradan, siz sağa çekilin.
Allah Allah, çekmezsem ne olur?
Allah Allah, deli misiniz nesiniz? Çekin işte arabayı.
Bana bak, benim mahallemde bana posta mı koyuyorsun sen? İndirme beni şimdi arabadan ha.
Esin ne yapıyorsun ya? Kavga mı çıkartmaya çalışıyorsun? Delirdin mi ya?
Sen karışma Şevkat. Bu ikimizin arasında.
İşim gücüm var, hadi geç kaldım.
Hadi ablacığım, tamam ya siz de biraz idare ediverin işte, olağanüstü bir hal var.
Allah Allah, niye ben idare ediyorum? O etsin. Çekilmiyorum kardeşim.
Tamam ya. Ben geri alacağım. Ben geri alacağım, sıkıntı yok, tamam. Şevkat sen şey yapsana, inip bana gel falan yapsana. Ben kesin geri geri gelirken çarparım şimdi.
Hah tamam. Bak ne güzel mantıklı bir şey söyledin sonunda. Tamam ben iniyorum. Tamam gel şimdi bak.
Bana bak, geri çekiliyorum ve son sürat gaza basıp senin üstüne geliyorum. Ya çekilirsin ya da kafa kafaya çarpışırız.
Hadi bakalım o zaman, sen mi ben mi?
Hadi bakalım sen mi ben mi?
Esin ne yapıyorsun ya? Lan ne yapıyorsun? Şişt. Yapmayın. Dur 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 dur, saçmalamayın ya, saçmalamayın. Ne yapıyorsunuz ya? Koca koca insanlarsınız ya.
Bakamayacağım. Yalnız bir an...
Ya Esin ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun? Aklımı başımdan aldın ya. Hadi duramasaydı çarpsaydınız burada olacak hiçbir şey yaptınız ya.
Ben duramasam bile Buse kesin dururdu. En kötü iki tekerle yanımdan geçerdi o benim.
Ne oluyor ya? Tanışıyorsunuz herhalde. Ne?
Yani. Buse benim çok eski arkadaşımdır. Ayrıca kendisi bir ralli şampiyonudur.
Oyun muydu yani bütün bunlar?
Evet, oyundu. Bu da oyundu. Bundan önceki kavgalar da oyundu. Neden biliyor musun?
Bilmiyorum.
Biraz kendini dışarıdan görebil diye. Yani bana ne yaşattığını biraz anla diye.
E ama kafayı yedirttin bana Esin. Böyle iş mi olur ya?
Sen de bana birçok kez kafayı yedirttin Şevkat.
Bunlar da mı dahil oyuna? Ya bütün Gülperi abla, kızlar falan hepsi oyunun içinde öyle mi?
Evet, ben onları hiç kırar mıyım?
Başlarım lan böyle oyuna. Böyle oyun mu olur? Asabını bozma.
Şevkat!
Bunlar adamın asabını bozma.
Şevkat! Aa, yardım etsenize! Deli misiniz oğlum?
Oğlum
Tutsanıza şunu! Aa, yardım!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.